Evet, merhaba. Şimdi e, harika bir tatlı tarifimiz var sırada. E, brownie yapacağız ama bu tabii ki bildiğiniz brownie gibi çok yüksek kalorili ve çok malzemeli ve çok zamanınızı alacak bir şey değil. Öncelikle ben size malzemeleri sayayım. E, böyle yarım kase kadar ceviz e, ve böyle bir üç tatlı kaşığı kadar damla çikolata ve bitter olacak bu arada. E, yarım su bardağı kadar file badem, sekiz tane e, irilerden hurma, üç yemek kaşığı e, kakao ve biraz tarçın, birazcık su kullanacağım. E, tarifi yapmak için de bizim aynı zamanda yağlı kağıda ihtiyacımız olacak. Yağlı kağıda ve bir kase ihtiyacımız olacak. Ve aynı zamanda da bir rondo kullanacağız. Şimdi öncelikle rondomuzun en alt kısmına hurmaları koyuyoruz. Ops. Böyle düşüyor bazen, sorun değil. Evet. Şimdi hurma çok yapışkan bir e, meyve olduğu için e, onu birazcık sulandırmak gerekiyor bazen. Çünkü yapışabiliyor. Böyle çok az bir miktar. Cevizi bu arada en son kullanacağız. Şimdi malzemelerimizi yavaş yavaş içine boşaltıyoruz. Damla çikolatamızı koyduk. E, file bademi koyuyoruz şimdi. Hı hı. Birazcık. Şimdi kakaoyu koyacağız. Okey. Şimdi biraz da en son tekrar üstüne biraz suyumuzdan koyacağız ve bir tutam tarçını attık. Biraz daha koydum. Ve kapağını kapatıyorum. Şimdi evet. Şuradan başlayalım. Bayağı bir olay var bunun içinde şu an. Yani bu rondoyu bile bozabilir yani. Kızmaya başladı ama devam edelim. Şimdi kıvamını kontrol ediyoruz. Hmm. Evet, birazcık su koyarsam, bu birazcık daha su koyarsam biraz bu kızması dindirebileceğimi düşünüyorum. Bakalım. Şimdi evet, oldu. Devam.
Süper. Bu kadar. Şimdi yaptığımız karışımı çıkartalım. Bir kaşığımız var mı? Yaptığımız karışımı hazırladığımız yağlı kağıt ve kasenin içine boşaltıyorum. Şimdi bir, biraz koyduktan sonra arasına cevizlerini koyacağım. Ve üstüne tekrar bir kat daha şimdi yaptığımız karışımı koyuyoruz. İyice dibini sıyırdıktan sonra bitti. En son kalan cevizlerin bir bölümünü koyup ve içine doğru bastırıp buzluğa koyuyoruz. Yaklaşık olarak bir saat kadar içeride donmasını sağlayacağız. Ondan sonra çıkaracağız. Afiyetle yiyeceğiz. Ee, olmuş halini tekrar sizinle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Bir saat ne çabuk da geçti. Şimdi dolaptan hazırladığımız brownie'yi çıkartıyorum. Gel bakalım. Evet. Şimdi çıkardık. Şöyle. Süper. Evet. Geri kalan kısmı tabii ki gelecek. Şimdi ben buna bir de içine birazcık içine Hindistan cevizi serpeceğim. Brownie'miz de hazır. Afiyet olsun.